Evet, gitarın akordu artık tamam olduğuna göre şu anda dersimize geçebiliriz. Şimdi öncelikle size K12'den göndermiş olduğumuz PDF dosyasını açmanızı rica edeceğim. Burada ilk 15 sayfada teorik bilgiler var. Teorik bilgileri okursunuz. Onlar da zaten bildiğiniz şeyler ama yine de bir tekrar okumanızda fayda var. Şimdi 15. sayfayı açalım çocuklar ve buradaki bilgilere biraz göz atalım. Gitardaki en alt tel mi telidir. Yani bu tel herhangi bir perdeye basılmaksızın tınlatıldığında mi sesini verir. Yani herhangi bir perdeye basmaksızın sadece boş tel olarak bastığımızda bu şu anda mi sesini vermiş oldu bize. Birinci perdeye bastığımızda perdenin tam bu perde kısmına en yakın yere dik bir şekilde basmamız gerekiyor. Buraya bastığımızda fa sesini verecek. Buradan sıkı bir şekilde basıyorum. Burada da o sese tekrar veriyorum. Bu şu anda fa sesi, yani birinci perde. Şimdi yine üçüncü perdeye basacağım. Yalnız burada aynı parmağınızla gitmeyin. Şu anda bu üçüncü perde olduğu için üçüncü parmağımla buna basmam gerekiyor ve buna da aynı şekilde dik bir şekilde ve sıkı basacağım ki sol sesini verecek şimdi. Şimdi burada neyi öğrendik? Mi boş tel, fa birinci perde, sol üçüncü perde. Notaların yerlerine bakarsak da mi dizek üzerinde en üstteki boşlukta, fa en üstteki çizgide, sol en üstteki çizginin de üzerinde. Şimdi çocuklar, bona dediğimiz bir sistemle biz egzersizlerimizi önce melodisiz bir şekilde ritmik okuma yapacağız. Daha sonra yavaş yavaş gitarla ilgili kısımlara geçeceğiz. Notaları sadece ritmik değerleriyle okumak anlamına gelir. Pasquale Bona 1808 ve 1878 yıllarında Milano'da yaşamış. Bu kişi tarafından geliştirilmiş bir sistemdir. Şimdi ben size buradan metronom açacağım. Metronom bize sabit bir ses veren bir ritim. Bununla birlikte sizinle bona çalışmasını ilk egzersizimizde yapacağız. Son, 2, 3, 4. Mi, mi, fa, fa, mi, mi, sol, mi, sol, fa, mi, sol, sol, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi.
Evet, ilk çalışmamız bitti. Şimdi ikinci etüde geçiyoruz. Bunu yine bona sistemiyle okuyacağız. Arada sus işaretleri var, dikkat edin. 2, 3 ve mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, fa, mi, sus, mi, fa, mi, fa, sus, sus, mi, fa, sus, sus, mi, fa, sol, mi, mi, sol, fa. İkinci etütümüzü de bitirmiş olduk. Şimdi sırada üçüncü etütümüze geçtik. 2, 3, 4. Sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi. Son, 2, 3, 4. Sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sus, mi, fa, sus, mi, sus, sus, mi, fa, sus, mi, fa, sus. Evet, şu anda bona çalışmalarımızı bitirdiğimize göre artık gitarla olan çalışmalarımıza geçebiliriz. Şimdi sırada çalışma 1'i yapacağız. Burada öncelikle şöyle biraz göz attığımda her bir notanın ard arda dörder kere geldiğini ve üzerinde yazan 0, 1, 3 gibi rakamların perde numaralarının olduğunu görmekteyim. Ve bunlara dikkat ederek çalacağız şimdi. Son, 2, 3, 4. Şimdi sırada ikinci çalışma var çocuklar. Yine bunu birlikte yapıyoruz. Son, 2, 3, 4.
Ve son olarak üçüncü çalışma var. Bunu da yine birlikte yapıyoruz çocuklar. Son, 2, 3 ve. Evet, mi telindeki çalışmalarımız bu kadar çocuklar. Şimdi sırada si teli var. Onunla ilgili çalışmalarımıza geçeceğiz.